Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün yanımda Savaşan var.
Merhaba arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi bugün gidip Transivale'i geri alacağız arkadaşlar.
Gün içerisinde.
Bugün gün içerisinde onun da videosunu yapacağız. E şimdi bu bisikletin sorunlarına gelelim arkadaşlar.
Bunun sorunlarını anlat.
Bildiğiniz gibi buna geçen gün Smackdown çektik. Gidon kırıldı zaten. Şu gidon kırıldı.
Kaldırımdan düştü kanka. <laughs>
Onun dışında
Bakın şuradan e, kökten A buradan böyle bak.
şöyle kökten kırıldı. Bak şuradan çek. Bak şu soldan çek. Sol taraftan böyle boyaları dökülüyor.
Bakın gördüğünüz gibi kökten kırıldı yani.
Kökten kırdık gidonu. Ben bunu bir tuttum böyle bir, bir vurdum aşağı doğru, bu kırıldı. Gidonun işi bitti. Sonra şu vitesleri çek.
Bir de vitesler de kırıldı.
Vitesler bu şekilde. O Smack, Smackdown'dan sonra oldu bu da.
Ama hala çalışıyor.
Onun dışında ön frenimiz, dur ön şu muydu? Arka frenimiz yok, gitti. Smackdown çekince bu da gitti. Onun dışında tamir etmeye çalışırken biz buraya bir çekiç fırlattık.
Oğlum arka fren kopuktu zaten bunu.
Onun dışında tamir etmeye çalışırken buraya biz çekiç fırlattık arkadaşlar. Burası yamuldu. Ondan sonra zincirler, dişliler bu şekilde.
Gördünüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Böyle hepsi
Şuna bakar mısınız?
şöyle şöyle arka frenimiz böyle.
Bakın zincir nerede?
Artık bu nasıl dönmüş lan?
Oha.
Oha. Şöyle beni çek lan. Bisikletin hiçbir yerinde hayır kalmadı arkadaşlar.
Yani bunun çek çalışır yanları sadece şu amortisörü.
Şu arka amortisör dışında hiçbir yerinde hayır yok şu an. Şu an gidonu kırdık, yamulttuk.
Bir de arkadaşlar diski.
Aynen, bir de o tutuyor. Ha, o hala tutuyor bak. Smackdown çektik, çekiç dedik, hala tutuyor.
İşte bak.
Ve arkadaşlar bu bisikleti götürüp Savaşan'ın klasik Transivale'ini geri alacağız. Onu yaptıracağız. Vol, e, ilk önce o çek kanka beni.
Yeni transferle yolda kaldık.
İlk, ilk önce bu bisikleti aldığımız adama götüreceğiz bunu. Vereceğiz onu. Alacağız Transivale'i. Ondan sonra Transivale'i aldıktan sonra Volkan bisiklete götürüp her tarafını bir baktıracağız. Ve ondan sonra bisiklet vlogları geri gelecek arkadaşlar.
Sonra devam ki. Sonra yolda kalmalar gel başlayacak.
<laughs> Evet, yok yolda kalmayız. Volkan'a baktıracağız her tarafını da.
Kaldık kalırız.
Evet arkadaşlar.
Bak amortisöre bak.
Şu gidonu çeksen. Arkadaşlar gidonumuz bu şekilde. Vitesler, zincir, dişliler.
Şunu geçen gün bu yamukluğunu çekiçle vurduk tamir etmek için, bir faydası olmadı.
Hatta şuraya aşağılara bile vurduk yani. Şuralara vurduk.
Ama hiçbir şey olmadı yani.
Evet arkadaşlar, Shimano bisikletimizin durumu bu şekilde. He bir de şuna bak bak.
Bir de bakın yine pedalı yamuldu bunun.
Pedal maşaya değiyor.
Pedalı neden yamuldu arkadaşlar?
Buna çektikten sonra
Şimdi bir şu tut Arda abi sana.
Heh.
Şuradaki metali bunun orijinal metali. Çünkü bu demirden arkadaşlar. Demirden olduğu için yamulmuyor. Çelik mi neyse artık. Bunu plastikten yapmışlar. Bu yüzden sık sık yamuluyor. Bakın.
Bu orijinal değil.
Burası plastik burası.
Sol orijinal değil. Ee,
Yani bakın bir saniye. Bu tamamen düz olsa bile ben şuradan bir tane şöyle tekme atayım yamuluyor.
evet.
Çünkü plastik.
Arkadaşlar eski Bir de biz buna smackdown çektik. Her tarafı hiçbir yerinde hayır kalmadı.
Hep şu zincir kopuyor, ben anlamadım yani.
E, bu tarafa geçirdik biz.
Attırıcının haline bakın.
Bu tarafın işi bitti. Şöyle ar
Attırıcı işte kendi kendine bisiklet hatırlıyorum, vites atınca kafayı yedi burada.
arka tekerimiz dönmüyor. İşte bugün bunu verip Transivale alacağız.
İnşallah.
Transivale aldıktan sonra e, bisiklet vloglarımız geri gelecek arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kapat kanka videoyu.